Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Edirts kanalından Cem'le beraberiz. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün Roblox'ta bir FNAF oyunu oynayacağız. Ee, şu anda Versus adlı bir modda oynuyoruz ve bu modda da animatronik olabiliyoruz. Ee, ben şu an Freddy'yim. Diğer animatronikler kendi halinde. Bonnie geliyor. Chica da geliyor aynı taraf. Birazdan ben de hareket edeceğim. Evet, Foxy de geliyor birazdan. Ne oluyor lan?
Ama şimdi sıra bende.
Cem Reis bizi orada bekliyor. Oğlum şimdi Bonnie falan gelecek. Nanay olacak şimdi. Aa, Bonnie geliyor.
Evet, çıkalım.
Abi Foxy de buradan gelirse yani. Bak bak. Ayıp ya. Ayıp.
Hola.
Lan hile mi lan bu? Herkes buradan geliyor.
Hile mi lan bu?
Of of, şu karizmaya bak ya.
Aga kameraya bir baksana.
Neredesin? Baksana buraya. Açayım mı kapıyı? Gelmek istiyor musun içeri? Gel konuşak. Ne haber Freddy? İyi misin kardeşim? <laughs>
Yorum yapamıyorum hemen.
Lan oğlum. It's me yani, halüsinasyon atma. Nerede bu? Ya sen bizi niye öldürmeye çalışıyorsun?
Aa, Freddy'sin.
Evet arkadaşlar, tekrardan Freddy oldum.
Arkadaşlar, avatarım mükemmel değil mi? Aynı şey
Haydi bakayım.
diyor.
Or Oo, masaya çıktı. Oğlum Bonnie niye masanın üstünden gidiyor? Bu arada şeyden geliyor, soldan. Evet, o diğer taraftan geliyor. Foxy kalk kardeşim. Kalktı. Adam uçtu.
Yes. Ben Freddy benim.
Buraya saklanıyor. İnşallah gelmezler yani.
Ama boş boşuna enerji tüketiyorsun şu an.
İnşallah tuvaletten gelmezler. Tuvaletten buradan gidiş var.
Açamayacaklarsa kapıyı tuvaletten gelecekler. Aga şey, kötü bir haberim var. Hepsi tuvaletten geliyor.
Nereye? Lan geldi.
Oğlum kızım ya. Kapıyı kapatmayacaklar. Burada kalsın oğlum.
Allah kaçtım. Hadi bakayım.
Geliyor.
Yani aha ma Cem geliyor.
Kanka yine ben
Ner nereden geleceğim?
Bilmem ki.
Burada Bonnie ile Chica var. Foxy nerede? Ee, sen, sen içeriye gelemeyeceksin o zaman. O geldi. Aç kapı yapacağım. Aç kapı yapacağım. Öldüm, öldüm. Gene hepsi aynı yere geldi ya.
Karşıya geç. Bak ben geldiğimde karşıya geçip kapıyı kapat.
Al. Gir. Gelciler değil mi lan oraya? Lan ödümü kaparttın ya. <laughs> Öyle gelinir mi? Alo, iki metre bir de boyu var. <laughs> Burnunda burnunda. Bak gel gel bir dur şöyle. Kaç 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 kaç. Biliyorum biliyorum biliyorum. Kaç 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 kaç. Abi kapıyı açın abi abi kapıyı açın abi. Ne var? Lan öldü. Foxy depar attı az önce.